Kapağını kapatıp on beş dakika şişmesini bekliyoruz.
Evet, şişen bulgurumuzu ve irmiğimizi kontrol ediyoruz. Şimdi buradan böyle top top yapacak şekilde şöyle büyüklükte toplar yaptık. Ayrı bir geniş kaba irmik döküyoruz. Bunları irmiğe bulayacağız arkadaşlar. Nazikçe bırakıyoruz. Yağımızı alıyoruz. Tuzu ve karabiberi de ekliyoruz. Toplarımızı bu salça sosumuzun içerisine yerleştiriyoruz. Altını kıstık. Şimdi limon suyumuzu ekliyoruz. Ve nar ekşimizden de döküyoruz. Normal bildiğimiz kısırla hiçbir alakası yok ama gerçekten çok güzel bir lezzet.